Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün üç tane kutumuz var. Onları açım, açmasıyla başlayacağız arkadaşlar. Evet. Savaş topu giriyoruz hemen. Evet arkadaşlar, burada bu mega kutum da var. İnşallah bir şey çıkar. Bugün kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, açalım hemen. Evet, bir şey çıkmadı. Son megamızı bir savaş sonra açacağız. Evet arkadaşlar, şu ana kadar biraz iyi gidiyoruz. Evet arkadaşlar, bu abone olup like atmayı unutmayın. Bu aralar biraz video atmıyorum. Aboneler çünkü gelmiyor. Abone gelse atacağım arkadaşlar ama. Evet, ilk golümüz geldi. Topu ultiyle uzaklaştıralım. Hadi ya. Evet hadi dostlar, şu ana kadar iyi gidiyoruz. Artık her akşam böyle video atacağım arkadaşlar. Yeter ki siz abone olup like atın. Eğer çok abone like atarsanız e, parayla elmas alıp kutular açacağız arkadaşlar. Evet, golümüz çok güzeldi. Belki Mega'dan bir şey çıkmayabilir arkadaşlar. Ama şimdi açmayalım en iyisi. Bir, iki, bir iki maçını daha atalım. Şunları şöyle, evet.
Evet arkadaşlar. Evet, bu megamızı da açalım. Hadi bismillah ya, beş. Evet arkadaşlar, maça giriyoruz. Neden beş ya? Eğer arkadaşlar çok abone olup like atarsanız bu videolarım gel her akşam atarım. Çünkü gündüzleri okulda olduğu oluyoruz. Hadi bismillah. Ya hayır ya. Aynen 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 kardeşim. Hayır. Savunmayı şu ana kadar iyi yaptık ama hayır. Evet. Evet arkadaşlar, bu gülücü mücadelesi vardı. Kazandım. Hayır. Şu ana kadar savunmamız iyi arkadaşlar. Hayır ya, onlar oradan nasıl çıktı? Hayır ya. Evet arkadaşlar, bu golü yedik. Evet arkadaşlar, bu Spike'ı çok seviyorum. Hala bana çıkmadı. Yakından çok iyi vuruyor. Hı. Evet arkadaşlar, hangi takımlısınız? Ben Galatasaraylıyım. Ya hayır ya.
Evet arkadaşlar, çıkacak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz karakterimiz kalmış. İnşallah onları da çıkartacağız. Evet, maçımıza tekrardan girelim Sprout'la. Evet arkadaşlar, bu kulüp ligini kulüp liginden biriktirip bunları aldık biz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, isterseniz bu hesabımı satıyorum. yüz otuz lira ama sizin için yüz lira yaparım. Evet, iki kişinin arasından gelip gol attı. Aynen. Hadi. Hadi ya. Hayır. Çok kötü yenildik arkadaşlar. Geriden oraya alalım. Lola'nın ultisi çok güzel arkadaşlar. Önüne korumasını atıyorsun, arkadaşını o sizi koruyor. Bu arada Orhun Tokbaya var arkadaşlar. Çiftçi, kendisini çok seviyorum. Ona da abone olup like atmayı unutmayın. Hayır ya. Evet arkadaşlar, bu aralar çok yenildik. Hayır. Evet, yine yenildik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz Allah'ın izniyle. Bir dahaki videomla mega mega ile geleceğim. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.